Anne sonunda çok istediğim tokacıya geldik. Evet kızım. Anne birazdan.
Aa, selam.
Aa anne arkadaşım gelmiş bile. Aa papağan arkadaşım gel yanıma.
Arkadaşlar.
Ay canım arkadaşım, tam da anlaştığımız gibi aynı saatte geldik. Ay evet, çok güzel tokalar alacağız bugün. Dur arkadaşım, hemen senin yanına geleyim. Aa arkadaşım bak, biz çantamızı aldık ve içinde paralarımız var ve sepetimizi de aldık.
Bizim de ben
Aa bakayım, senin sepetin pembe mi? Aa pembe. Anne. Ondan sonra aa bakayım, kardeşini de mi getirdin arkadaşım? Bakayım. Aa kardeşini de getirmişsin. Oo sen çok para getirmişsin arkadaşım. Sen çok kaç para getirdin?
dört.
Dört para. Ben biz de iki para. Biz kaç para getirdik anne? Biz kaç para getirdik? Kızım biz de iki para getirdik. Tamam anne. Hmm, ay çok heyecanlıyım. Okulda alır da okulda güzel güzel takarız arkadaşım.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşım.
Söyle.
Biz dört tane, iki tane para şey yapacağız. İki tane abur cubur alacağız.
Hı hı.
Bir de şey alacağız.
Ha, iki tane toka mı alacaksın buradan sadece? İki toka alalım o zaman, tamam mı?
Ee, hayır, hayır ben bir tane toka alacağım.
Hı.
Seninle şey yemeye gideriz.
Hı. Yemek yemeye mi? Tamam olur.
Hem de an annen de gelir.
Tamam olur. Çok güzel olur. Bakın arkadaşlar, biz papağanla sını, okuldan arkadaşı, sınıf arkadaşıyız. Ve anlaştık, birlikte tokacıya geldik. Çok okulda takmak için çok güzeller tokaları alacağız. Hadi gel arkadaşım. Hmm, şöyle annemler şuraya geçsin. Anne siz buraya geçer misiniz? Papağanın annesi de senin yanına gelsin. Hı, siz anneler sohbet edin. Şimdi bu benim. Aldık tokaları buraya koyacağım. Kardeşini de annemlerin yanına koyalım mı? Ha?
Koyalım.
Ha, anne bak. Hmm. Paraları da annene verelim.
Tavşanın, tavşanın annesi diyeceğim şimdi.
Tamam.
Tavşanın annesi. İki,
Efendim. Efendim.
biz toka bakıyoruz.
Tamam bakın bakın toka bakmaya geldin. Sen paraları da annene ver arkadaşım.
Niye?
E çünkü biz sepette tokaları koyacağız ya. Paralarını annene ver arkadaşım. Ha. Tamam.
Al anne paralarını.
Ver kızım. Hı. Şöyle koyalım.
Benim ya, o anne benim.
Ha.
Ver kızım.
Tamam. Şimdi hazır mısın arkadaşım? Gel şuraya geçelim.
Hazırım.
Gel yanıma, gel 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 gel. Hmm. İşte geldin mi? Nereye gittin kız?
Par.
Kız lan bir konamadın mı? Heh. Evet şöyle dön. Tamam. Şimdi aa bak sırayla mı gidelim?
Sahile gidelim.
Bak senin kanatların şey ya, Bu elini tut arkadaşlar da şeyi görsün. Heh, papağanı görsün. Evet. Şimdi bak senin tüylerin pembe pembe ya. Bu pembe toka senin olsun mu arkadaşım? Bak çok güzel.
Olsun.
Gel göster göster arkadaşlara gel. Evet pembe toka aldı bir tane papağan uçuruyor. Aynı tokanın mavisini de ben alayım mı? Bak aynısı aynısı.
Al.
Getir tokalarımızı yan yana koyalım arkadaşım. Hemen sepetine koydun mu kız?
<laughs>
Evet bu papağanın tokası. Bu tavşanın tokası. Ondan sonra ne gördün? Hii, tüylü tüylü senin tüylerine benziyor. Evet papağan ikinci tokasını aldı. O zaman ben de kendime bir toka daha almalıyım. Ya ben ne alsam ne alsam.
Ben sana bulurum.
Ya papağan bak bak ne gördüm. Yine senin tüylerin pembe ya. Bak sen böyle pembe bir tane lotus toka al.
Sen de bulut.
Ben de bunu alayım. Bak bu da benim tüylerime benziyor. Ben bunu alayım. Sen bunu alma arkadaşım. Bunun aynısından yok. Bunun aynısından yok. Olsaydı olurdu bak. O zaman yine aynı tokaları aldık.
Almak istiyorum.
Ama arkadaşım ben o kadar çok para getirmedim. Bak bunu alma arkadaşım bak şimdi. Bir aynı gidelim.
He.
Bun, bunda senden aynısı var. Bunda benden aynısı var. Bunda senden aynısı var. Bunda benden aynısı var.
Bak.
Ha, bakayım getir bakayım. Koy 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 koy. Bak ay papağan arkadaşım ne buldu? Pembe bir tane toka buldu.
Şimdi biz iki tane bir şey alalım.
Ha, dur bu pembe tokayı da alabilirsin.
Ye, ye, yemek ye, hayır yemek ye, yemek yemeye gideceğiz ondan.
Yemekte bir para yetmez mi?
Yetmez.
Hmm, iki, aa, o zaman iki toka mı aldık? Tamam.
Evet.
Evet ya şu...
İki, iki paramızdan. İki paramızla da yemek yemeye gideriz.
Hı.
Hem biz iki yemek yiyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Annemle öyle anlaştık.
Tamam. Çünkü iki kişisin. Anne çocuk, anne çocuk doğru. Ee, şöyle şu tokayı da papağan alsaydı çok güzel olurdu. Ama aldığımız tokaları beğendiniz mi arkadaşlar? Beğenenler lütfen like atsın. Peki en çok kiminkini beğendiniz? Papağanın tokalarını mı? Tavşanın tokalarını mı? Papağancığım hemen market şeyine sepetine koydu bile. Ben de koyayım. Ben de koyayım. Sonra annemlerin yanına gidelim arkadaşım. Annemlere gösterelim. Anne, anne. Papağan getir sepetini getir. Anne, anne. Anne bak bu da papağanın sepeti. Papağanın sepeti. Bu da benim sepetim. Anne biz tokalarımızı aldık. İşte evet. Aa kızlar çok güzel şeyler seçmişsiniz. Aferin size. Hmm, bunları okulda mı takacaksınız bakalım? Evet. Evet.
Evet.
Evet. Tamam. Evet arkadaşlar alışverişimizi beğendiyseniz. Ay nereye uçtun papağan? Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.